Bir ülkenin cumhurbaşkanının mal varlığı, bir ülkenin cumhurbaşkanının mal varlığı, bu mal varlığı dolayısıyla tehdit ediliyor ve sonuç alınıyorsa o ülkede o cumhurbaşkanı milli güvenlik sorunudur. Milli güvenlik sorunudur. Bir daha söyleyeyim. Bir ülkenin cumhurbaşkanı mal varlığı dolayısıyla tehdit ediliyorsa, mal varlığı dolayısıyla tehdit ediliyor. Arayacağım mal varlığı diye tehdit ediliyorsa, o tehdidin sonucu egemen güçler talebi karşılıyorlarsa, talebini karşılıyorsa o cumhurbaşkanı o ülke için artık milli güvenlik sorunudur. İşin özeti budur değerli arkadaşlar. Önümüzde bir takoz var. Takozun, Türkiye'nin önünde bir takoz var. O takozun adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. O takozu Türkiye'nin önünden çekip çıkarmak bu milletin şerefli bir görevi olacaktır. Paranın rengi, dini yoktur, para paradır. Paranın rengi, dini yoktur, para paradır. Tam bir sömürgeci kafası. Tam bir sömürgeci kafası. Rengi olmaz. Doğru. Dini de olmaz. Doğru. Para paradır. Doğru. Ama ne, ne yaptı o para sana? Londra'daki tefecilere el avuç açıyorsun. O parası olanlar, ben faiz baronlarına karşı Milli Kurtuluş Savaşı'nı veriyorum diye yüksekten atıyordun. O parası olanların önünde diz çöktün, diz. Benim ağrıma giden o. Para paradır, doğru. Tarihi bilmiyor. Tarihi bilmiyor. O paranın egemen güçler tarafından nasıl kullanıldığını bilmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde seksen üç milyon insanın Londra'daki bir avuç tefeciye nasıl hizmet eder hale getirildiğini bilmiyor. Para paradır ne demektir ya? Her şeyi veririm yeter ki para gelsin. Anlayışa bakın Allah aşkına ya. Ve bunu çıkıp seksen üç milyonun önünde ifade ediyor. O para eğer bir ülkenin yöneticilerini ve çalışanlarını ve ekonomisini teslim alırsa işte o para emperyal paradır. Erdoğan bunları bilir mi? Bilmez efendim. Bilmez. Tarih bilmez. Allah'ın cahiline neyi anlatacaksınız Allah aşkına ya? Neyi anlatacaksınız ya?